Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulillah. Evet, mana veriyordu, tefsir yapıyordu mübarekte. Er-Rahman, Er-Rahim. Hazreti İbn Abbas bunlar birbirinden içeri iki isimdir diye aynı mana ifade ederler gibisinden bir tefsir yapmışlar. Ama Müberrid demiş ki Er-Rahman amdır, umumidir. Kafirlere, müminlere rezzak manasına. Herkese rızkını veren demek oluyor. Er-Rahim ise gafir manasınadır. Günahları silen, ahirette yalnız müminleredir. Sadece müminlere. Öyle olduysa Er-Rahman ammul manadır. Manası umumidir. Ve hassul isimdir. İsmi has ve hassul lafızdır. Er-Rahim ise lafzı da manası da hususidir. Ama Bismillah'ta ihtilaf ederler. Ehli Medine derler ki Fatiha'dan değildir. Gayrı sureden dahi değildir. Bismillah ile başladılar, teberrük için dediler. Medine ahalisi ki Besmele Kur'an-ı Kerim'den değildir. Teberrük için Besmele ile başladılar. Ehli Mekke dediler ki Fatiha'dandır. Fasl için yazıldı. Onlar ki Fatiha'dandır dediler. Evvel ayet Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ahir ayet sıratellezîne'den ahirine varıncayadır. Ama onlar ki Fatiha'dan değildir derler. Onların katında evvel ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Ahir ayet gayril mağzubi aleyhim'den başlıyor. Ahirine varıncaya kadardır. Yani iki durumda da ne oluyor? Yedi ayet oluyor Kur'an-ı Kerim. Besmele ayet sayanlar son ayeti tek parça olarak okuyorlar. Besmele ayetten değildir diyenler son ayeti iki parçaya bölüyorlar. Gayril mağdubiden sonrayı ayırıyorlar yani. İmdi elhamdülillah demek böyle demek olur ki Hak Celle ve Ala Hazretleri mustahaktır cümle e, mustahaktır hamda. Bunda halka tayin vardır. Övgüye, senaya ma, hak, hakkı olan zat Allahu Teala'dır. Burada bir talim vardır. Takrir budur ki elhamdülillah deyin demek. O zaman yani hamda tek sa- hak sahibi olan Allah'tır ise o zaman elhamdülillah deyin manası buradan çıkar diyor. Rabbil alemin, Rab malik manasınadır, sahip yani. Yahut terbiye manasınadır. Rab ya sahip manasında alemlerin sahibi oluyor ya terbiye edici manasında alemleri terbiye eden oluyor yani.
Malikil alemindir o zaman. Malik dersen yahut alemleri terbiyecidir. İmdi alemin iştikakı alamettendir. Yani eseri sani zahir olduğundan ötürü alametlerin manasında, Allah'ın varlığının alametleri manasında alem. Said İbni Müseyyeb radıyallahu anh hazretleri dedi ki Hak Teala radıyallahu teala anh hazretleri buyurdu. Hak Celle ve Ala hazretlerinin seksen bin alemi vardır. <coughs> kırk bini denizde, kırk bini karadadır. seksen bin alem. Hazreti Vehb radıyallahu anh dedi ki Hak Celle ve Ala hazretlerinin on sekiz bin alemi vardır. Bu daha çok biliniyor. Dünya ol alemden sadece bir alemdir. Hazreti Ka'bul Ahbar radıyallahu anh dedi ki alemlerin adedini Allahu Teala Hazretleri bilir. Sayısını bilmiyoruz. Ancak nitekim buyurur: وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ اِلَّا هُ. Rabbinin askerlerini ancak Rabbim bilir. Maliki yevmiddin. Asım, Kisai, Maliki yevmiddin okurlar. Malik, kadir manasınadır. Kadir. Zira alemi, bütün alemi ademden, yokluktan vücuda getirdi, var eyledi. Ama Maliki okumakta bir harf artıktır. Ma uzatınca Meliki var, şimdi birazdan o gelecek. Maliki deyince bir harf fazla oluyor. Sevabı dahi çok olur. Harf çok olunca sevap da çok olur. İyyâke na'budu. Ancak sana kulluk ederiz. Yani tevhid ederiz, sana muti oluruz ibadet etmek ile. İyyâke nesta'in, senden yardım dileriz ibadet etmeye. İhdina sıratal müstakim, yani bizi irşad eyle doğru yola. Doğru yola bizi ulaştır ya Rabbi. Hazreti Ali kerremallahu vece buyurdu ki doğru yolda sabit eyle demektir. İhdina sırat zaten doğru yoldayız elhamdülillah. Bunu devamlı sabit eyle demektir. Sırat ve sirat ve zirat demek dürüsttür. Yani hepsi manada üçü dahi lugattır diyor çünkü. Bakın bu da yeni duyduğum bir bilgi yani. Sırat, satla, sinle sirat, bir de za ile zirat, üçü de lugattır diyor. Üçünde de okunsa olur yani. Mana bozulmaz. İbn Abbas radıyallahu anh dedi, sırat-ı müstakimden murat İslam dinidir.
İbn Mesud radıyallahu anh dedi ki sırattan murat Kur'an'dır. Said İbni Cübeyr radıyallahu anh hepsi ayrı tefsir ediyor. İbn Abbas diyor ki sırat-ı mustakim ne demektir? Doğru yol İslam'dır yani. Mustakim yol İslam'dır. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> İbn Mesud radıyallahu teala anh sırat Kur'an-ı Kerim'dir. Said İbni Cübeyr ne diyor? Sırat-ı mustakim cennettir. Sehl İbni Abdullah o ne diyor? Sünnet ve cemaattir sırat-ı mustakim. Ebul Aliye dedi ki sıratın lügat manası ne demek? Sırat tariktir, yol demek. Vadih, açık yol. Devam ediyoruz. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Onların yolunu bize ver ki onlara in'am ettiğin hidayet ve tevfik ile kendilerine hidayet vermiş olduğun, yapmış olduğu ibadetleri başarmak için kuvvet ve yardım etmiş olduğun o kulların yoluna bizi ulaştır diyoruz. Hazreti İkrime dedi ki onlara kim in'am ettik? İman üzerine sabit ve müstakim olmak ile. İn'amdan murat onlara iman verdik ve o yolda daim kıldık diye tefsir etmiş Hazreti İkrime. Gayril mağdubi aleyhim, yani onlara gazap olunmamıştır. Üzerine gazap olunan Yahudilerdir. İmdi gazabı kafirlere intikam etmektir. Hak Teala Hazretlerinin gazabı müminlere layık değildir. Kendilerine kızılanlardan değil, onları istemiyoruz. Kim o kızılanlar? Yahudiler diye tefsir edilmiş. Kafirler diye tefsir edilmiş. وَلَا الضَّالِّينَ, sapıkların yoluna da değil diyoruz. Dahi onlar hidayetten azmadılar. Tarik-ı müstakim üzerine sabit oldular. Sapık olanlar değil, kendisine kızılanlar değil, bunlardan olmayan kendisine nimet verdiğin kulların yoluna bizi ulaştır diyoruz yani. Şimdi dalaletin gayeti, sapıklıktaki son nokta nedir? Helak olmaktır. Ve kime layıktır? Kafir layıktır. Bunlardan murat, bunlardan murat da dallinden murat nedir? Nasaradır, Hristiyanlardır. Amin diyoruz sonunda. Onun manası nedir? Nedir? Allah'ım benim münacatımı, yalvarışımı işit ve duamı kabul eyle demektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki Fatihatul Kitab şifaun min kulli dain. Fatiha'yı okumak bütün hastalıklara şifadır. İbn Abbas radıyallahu anh hazretleri dedi ki Resul aleyhissalatü vesselam hazretleri buyurur ki her kim Kur'an-ı Azimuşşan'a kendi bilmesiyle mana verse yerini cehennemde hazırlasın. Kendi kendine yani böyle Uydurma, kaydırma, İslam'ın özüne, esasına uygun olmayan şekilde nefsine göre mana verirse cehennemdeki yerine hazırlansın. Elhamdülillah ol padişaha ki münezzehtir şurekadan, şirkler, e, ortaklardan, benzerlerden münezzeh olan Allahu Teala hamdolsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki sizin hayırlınız oldur ki Kur'an'ı öğrendi ve ahara öğretti. Kur'an'ı öğrenen ve başkasına öğreten en hayırlınızdır. Nitekim buyurur hayrukum men ta'allemel Kur'an ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an ehli eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Medet. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hazreti Hatice annemiz de Peygamber Zişan nikahıydı konumuz. Hazreti Hatice-i Kübra'yı ol gün ki Cuma günü idi, akdu nikah eylediler. Cuma günü nikahı yapıldı. Bir rivayette böyle. Çünkü Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ticaretten geldi. Belki bizi evlendire deyu vehmedip kalbinde olan sirrini, muhabbetini ve mukaddemen gördüğü rüyayı ammisi oğlu Veraka bin Nevfel'in tabirin ve bütün esrarında kendinin musahibi olan nefsine ki ziyade akile hatun idi, ona bu sırrı keşfedip söyledikte Nefise diye, Nefise diye bir tane yardımcısı varmış Hazreti Hatice annemizin. Bütün peygamberimiz hakkında gördüğü rüyaları, amcasına gitti, amcaoğluna gitti, amcaoğluna sen peygamberle evleneceksin dediğini falan bunların hepsini bu Nefise'ye anlatmış. Bu mühimmi yerine getireyim deyu taahhüd edip Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem gelip dedi ki ya Muhammed niçin evlenmezsin? Sizi ne şey men eder evlenmeden? Aslı nedir dedikte dedi ki evlenmeye mal lazım. Benim ise mal yoktur. Dedikte Nefise dedi ki eğer hüsnü cemal ve edebi haseb ve neseb ile ve kesreti mal ile ve fatanet ve diyanet ile marufa hatuna rağbet edersen ben bu hizmeti şerifenizde bulunup yerine getiririm dedi. Yani evlenmek konusunda bir rivayette gelmiş ki Resul-i Ekrem kabul etmedi. Neden? Çünkü benim malım yok evlenmeye. Gidip sorunca Nefise böyle böyle deyince sen evlen ben bütün her şeyi ayarlayacağım demiş.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol hatun kimdir dedikte Hatice binti Huveylid'dir dedi. Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya bu maslahata kim vesile ola dediğinde Nefise dedi ki benim uhdemdedir, ben halledeceğim. Onu sana ragibe edeyim deyu filhal Hatice'ye gelip Muhammed Aleyhisselam olan macerayı söyledikte Hatice şad olup sevinip bu mübarek saat ihtiyar eyledi ve ammisi Amr İbni Esed'i ve ammi oğlu Varaka bin Nevfel İbni Esed'i çağırıp onlara bu emri söyleyip varın Muhammed Aleyhisselam'la görüşüp fulan saat davet edip onlara akrabalarıyla gelsinler. Akd-ı nikah olsun. Çağırın gelsinler şu saatte yapalım deyu gönderdi. Onlar da gelip söyleşip ve kavli karar edip gittiklerinden sonra Server-i Alem ve Ebu Talib Efendimiz ve Ebu Talib ve karındaşları fikre varıp mahzun oldular. Üzüldüler düşürken. Neden? Zira ol Hazretin kendine münasip kaftan ve nisar edecek malı yok idi. Evlenecek, tabiri caizse bugünün tabiri bir damatlık alacak ne paraları var, ne evlilik için harcayacakları bir malları var, yok idi. Nagah Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gelip Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini mahzun gördükte ey mefhari alem ve ay güzide benim beni Adem ve ey çeşmi nur. Burada tabi söyleyen ey alemin övüncü, ey Adem oğullarının en güzeli, ey nur çeşmesi, Arap ve Acem'in surur edecek vakitte melaletinize sebep nedir? Herkesin sevinmesi gereken bu vakitte siz niye böyle üzgünsünüz? Eğer bir olacak maslahat var ise işinizi canı baş üzerine sahip yerine getirelim. Benden bir isteğiniz varsa söyleyin, başımızın üzerine yaparız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ahvale hikayet eyledikte, yani efendim bir kaftan alacak paramız yok bizim deyince Resul-i Ekrem, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh tebessüm edip dedi ki Ceddin Abdülmuttalib bana bir miktar altın ve bir nice nefis akmış ve içinde dikilmiş kaftan var. Bana emanet koydu ki Muhammed Aleyhisselam lazım olursa ver dedi. <laughs> Allah Allah. Emir ederseniz varıp getireyim deyu icazet alıp getirdi. Ol getirdiği kendinin idi. Lakin Abdülmuttalip koydu deyu söylediği kabul eylesinler deyiydi. Bak demek ki burada Hazreti Ebubekir'den böyle bir şeylerde böyle oyunlar yapabiliyoruz çıkıyor yani. Güzellik için Abdülmuttalib'in öyle bir şey verdiği yoktu. Versem kabul etmezler diye. Getirdi kendi <laughs> şeyinden kaftan getirdi. Bir şeyler getirdi Hazreti Ebubekir.
Ve ol getirdikten sonra Hatice radıyallahu anh teala tarafından dahi mülükane elbise ve cedidler geldi. Hazreti Hatice de elbiseler gönderdi hediye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben Ebu Bekir'in kaftanları üzere gayri kaftan ihtiyar etmem. Hazreti Ebu Bekir'den de geldi kaftanlar ama ben Ebu Bekir'den başkasının getirdiği kaftanı giymem. Hazreti Ebu Bekir'in getirdiği kaftanı giydi. Deyip Ebu Bekir'e çok dualar ve çok e, yerde bana muavedeni diri etmedin dedi. Bana yardımını hiç kesmedin. Hazreti Hatice radıyallahu teala anha sarayını tezyid edip padişahane donattı. Ebu Talip ve sair eşraf-ı Kureyş hazır oldular. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Ebu Talip ve Hatice radıyallahu teala anha tarafından ammisi Amr ibn Esed veli ahd olup Ebu Talip hutbe edip Hazreti Ali'nin babası yani Ebu Talip istiyor Hazreti Hatice'yi. Hamd ve şol Allahu Teala'ya ki bizi övgü şol Allahu Teala'ya ki bizi evladı İbrahim ve nesli İsmail Aleyhisselam'dan kıldı. Bizi İbrahim evladı ve İsmail Aleyhisselam soyundan kıldı. Bizi mükermek ve bizi e, mükerremesinin mütekeffili ve harem-i şerifinin hadimi kıldı. Mekke, Mekke'nin eşrafından ve evinin hizmetçilerinden kaldı. Ol harem-i şerif ki cümle kıbleyi enam, bütün mahlukatın kıblesi ve ziyareti hac ve tavaf, tavaf yeri ve ona gelenler emnu eman ile mevsuf olan harem-i şerifi bize müyesser eyledi. Tahkik gerçekten karındaşım oğlu Muhammed İbni Abdullah ziyade şerif habib olup cümlemizin aslı Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan ta bu ana gelince cemiyen kütüb münezzeleler içlerinde ve Enbiya Mürsel Aleyhisselam lisanlarında medhi ve vasfı beyan ve hala kudumunu cümle ruhban ve ahbar ve kehaneler haber verip bu kadar alamat ve irhasat ile Nebi-i Zişan ve cümle enamın ulusu olacağını olacağı müberhendir. Eğer ki malı az ise de mala itibar yoktur. Zilli zaildir. Mal dediğiniz yani kaybolup gidecek bir gölge, gölgedir. Ol zatı âli kadre, o kadri yüce zata akrabanız Hatice binti Huveylid'i akdetmek isteriz. Verin dedikte ammisi oğlu Veraka bin Nevfel dahi hutbe-i beliga okuyup ammisi Amr ibn Esed vekaleti ile akd-i nikah olundu. Mihrinde ihtilaf olundu. Şimdi burada tabi bazı övgüler tabi Ebu Talib'in <laughs> söylediği değil, biraz mübareğin kendi aşka gelip de kattığı şeyler. Çünkü onun ileride peygamber olacağını gerçi Ebu Talip biliyordu ama söyleyemedi yani. Neticede onun doğru olduğunu, sen haksın diyordu ama iman edemiyordu maalesef.
Bazılar on iki vakiye altın, bazılar beş yüz dirhem gümüş, bazılar yirmi deve idi dediler. Ne kadar şeyi? Biri Hazreti Hatice annemizin on iki evkiye altın bir rivayette, beş yüz dirhem bir rivayette, yirmi deve bir rivayette. Yani
beş yüz dirhem gümüş.
gümüş, evet. Yani yirmi deve dediğin, yirmi deve dediğin yine bir servettir ha. Yani az bir para değil. Büyük bir servettir hem de dediler. Çünkü emri tez tamam olundukta Ebu Talip teşekküren bir deve boğazlayıp eşrafı Mekke'ye ziyafet eyledi. Kesti, bir devesi vardı, onu kesti, ziyafet eyledi. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e Hatice'nin evine benimle bile gider misin dedikte Ebu Bekir radıyallahu anh hubben ve kerameten giderim deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice-i Kübra'nın hanesine saadetle teveccüh eylediler. Hatice radıyallahu teala anha dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrifi için yüz gulam sağ tarafına, yüz cariye sol tarafına tayin edip yüz erkek hizmetçi sağa, yüz tanesi sola, her birinin ellerinde içi inci ile ve yakut ve zebercet ile dolu tabaklar ile kudum-i şerifine muntazir durdular. Vaktaki saadet ve iclal ile yumn ikbal ile varıp dahil olduklarında ol gulam ve cariyeler sağdan ve soldan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başları üzere nisar edip saçtılar. Ellerinde süs eşyaları. Efendimiz gelirken aynı şimdi bizim şeylere atılanlar gibi, hani gelinin üzerinden paralar, şekerler falan atılıyor ya. Resul-i Ekrem sağlı solu dizilmişler. Yürürken Efendimizin üzerine, damadın üzerine atıyorlar. Değişmiş bizde biraz. Ee, saçtılar. Ve Hatice-i Kübra envai türlü nefis at'imeler ile türlü türlü yemekler ile ziyafet tertip etmiş idi. Yenilip ikramı tam ile cümleye ikram olunduktan sonra Ebu Bekre ve saire izin olunup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Hatice-i Kübra radıyallahu anhaya gerdek ettikte mübarek ellerini öpüp dedi ki bugünkü günde ne kadar mala ve eşyaya malik isem, Hazreti Hatice Resul-i Ekrem'in ellerini öpüyor ve böyle söylüyor. Gerdeğe girdiği zaman, gerdek odasında yani, ellerini öpüyor, böyle söylüyor Peygamber nişana. Bugünkü günde ne kadar mala, eşyaya sahipsem, ister altın, ister gümüş, ister elmas, inci, ipek, kumaş, saray, işte arsalar, tarlalar, hizmetçiler, işçiler, develer, koyunlar, üstümde olan elbiseye varıncaya kadar cümlesini size hibe-i sahihe ile hibe eyledim.
Hepsini size verdim. Bu mezkuratın birinde alakam kalmadı. Bunlar, bu saydıklarım malların hiçbirinde artık benim alakam yoktur. Hepsi sizin. Cümlesi sizindir. Deyu hibe ve teslim edip nitekim Hak Celle ve Ala Nazm-ı Celil'inde ve vecedeke ailen fe agna ki tefsirinde biz şey nakleylemiştik. Biz seni fakir bulduk, zenginleştirdik diye buyurdu. İşte bu şekildedir. Hazreti Hatice ile zenginleştirdi yani. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk hatunu Hazreti Hatice'dir. Evet, burada kalalım. Allah subhanahu ve teala onların berekatıyla bereketlendirsin bizleri. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.